Bıraktım, ne yapacağım? Ay yiyeceğim ben seni. Yiyeceğim ekmek. Ekmek canım benim. Torpu mu yapayım, tamam. <laughs> Miyav. Bana bak. Bana bak. Dilime bakma. Ona bakma. Bana bak, ona bana. Kıpış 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 kıpış. Kıpış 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 kıpış. Kıpış kıpış kıpış. Kıpış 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 kıpış. Göbeğini sevelim. Yatayım ben de yanına. Küçük fasulye. Hadi fasulyem büyü büyü. Altı yaşına gir. Beş yaşına gir. Beş yaşındasın zaten. Ya. Bıraktım, ne yapacağım? Ya ben orayı sevemem öyle. Şapalak şapalak şapalak.
Sevelim güzel güzel. Kızımızı. Kızımızı sevelim. Niye yalıyorsun? Baba baba bak. Kapatın orayı, sadece burayı sevmemi istiyorum. Kafanı değil mi? Ama ben kafanı sevmi seviyorum. Burayı da kapa o zaman. Heh, yala. Ah! Ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Bıyıklarını keseyim mi bıyıklarını? Bakayım. Dur bir. Dur kız. Aa be. Dişlerim beyazlamış. Çocuğum, dişlerim beyazlamış senin. Tırnaklarını da beyazlatalım mı böyle? Keselim mi? Tırnaklarını keselim mi çık çık? Ha, keselim mi? Keselim mi? Çok uzamış. Çok uzamış. Değil mi Mia? Ama kestikten sonra bana böyle böyle çizmek yok, tamam mı?